Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Hani bazen düşünüyorum, diyorum ki hani daha ne çıkabilir karşıma, yani daha neleri görebilirim şu kripto para dünyasında diye. Bizimkiler bizi çok fazla şaşırtmıyorlar. Karşımıza çok güzel amatörce işler getiriyorlar. En başta söylemem gereken iki tane olay var. Birincisi abi rica ediyorum. Bakın Türkiye'deki dolandırıcılarda da söylüyorum bu konuyu. Abi biraz profesyonel olun, biraz kendinizi geliştirin. Ya gidin biraz şu Avrupa'daki adamlardan feyz alın. Hani Amerikalı adam kalkıp ya şu Türklerin dolandırıcılarına bak ne kadar kalitesiz iş yapıyor dedirttirmeyin abi. Biraz daha kaliteli olun, gözünüzü seveyim ya. Bu birinciydi. İkinci mevzumuz ise bazı hani dolandırıcı videolar diye bir video serimiz var ya bizim, çekiyorum kripto paralar diye. Bu olayı anlamayan bazı arkadaşlar var. Bu arkadaşlara da şunu söylemek istiyorum. Bakın değerli arkadaşlar, ben şimdi bir kripto paraya dolandırıcıdır diyorum ya. Şimdi dolandırıcıdır diye bir ibare koyuyorum ya. Şimdi bu olay normal hayattaki dolandırıcılıkla karıştırma. Yani paranızı aldı kaçtı gibi olayla sakın ola sakın karıştırma. Kripto para dolandırıcılığındaki dolandırıcılık sizi zarar ettirmektir. Yani sizden 100 bin dolar toplar, 30 bin dolarını PancakeSwap'a likit koyar, sizi zarar ettirir. Bak paranızı alıp kaçmaz. Sizi zarar ettirir. Sen emniyete gittiğinde de bu adam beni dolandırdı dediğinde de zaten adam öncesinde hazırlığını yapmıştır. Emniyette sanlar ki o adam seni dolandırmamış, sen zarar etmişsin der. Anladınız mı şimdi benim ne demek istediğimi? O kafanızdaki paramı alıyor kaçıyor algısından çıkın. Gidin. Bak o algıdan gidin. Hani videonu izler, daha doğrusu çoğu arkadaş geliyor hemen video yorum yapıyor. Ya adamlar paramızı alıp kaçmadı, biz zarar ettik diyorsunuz ya. Ha, o sizin salaklığınız. Şimdi burada bunu demek zorundayım. O sizin salaklığınız. Aslında siz zarar etmediniz, dolandırıldınız, farkında değilsiniz. Yasal çerçeve içerisinde dolandırıldınız. Bundan not olarak eklemek istiyorum. Videonun başını çok uzun süre tuttum, farkındayım. <laughs> Ya arkadaş, Türk projesi diye tanıtılıyor. Ben birkaç tane videosunu gördüm. Olayla alakalı çok detaya inmeyeceğim. Aslında kendim detaya indim ama bu video içerisinde bazı dolandırıcılar feyz almasın diye detaylara inmeyeceğim. Bazı detayları göstermeyeceğim. Sadece göstermem gereken birkaç tane olay var. Bunları göstereceğim arkadaşlar. Çok önemli bir detay ve siz bunları gördükten sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Magıc of Gold. Hani <laughs> logoyu bile Paint'le yapmışlar büyük ihtimalle. Yok. Özür dilerim, Paint'le yapmamışlar. O kadar kalitesiz değil. Bunu büyük ihtimalle Photoshop programıyla, Adobe'nin Photoshop programıyla yapmışlar. Arka tarafa bir tane gölgelendirme, ışık yap. Güzel. <laughs> O kadar kalitesiz bir işçilik. Şimdi KYC'ymiş, auditmiş, bunları geçiyorum. Bak şuradaki kadının resmini görüyor musunuz? Bunu da büyük ihtimalle NFT olarak satacaklar. Hazırlıyorlardır bunu da. Bak şu sağ taraftakini gördünüz değil mi? Şimdi neredeydi o bizim hanım ablamız? Bak hazır. Bak hazır bir siteden kintpng.com'dan sağ tıkla indir, siteye yapıştır. <laughs> <laughs> Koy NFT yapıştır yapıştır geç. Şimdi NFT olarak sattıklarını iddia ettiği bazı şeyler var arkadaşlar. Şunlar NFT'ymiş. Bak bunlar hep NFT olarak satıyorlarmış. Şu çerçeveyi gördünüz mü? Ben bak şu çerçeveyi hatta biraz daha yakınlaştırabilirsem. Bakın şu çerçeveye dikkatli bakın. Gördüğünüz çerçeveyi. Bakın. Çerçevemiz tam olarak burada. Bu da hazır. Hemen sağ tıkla indir. Adobe Photoshop'un içine at. İçerisini de şu görseli yapıştır geç. Bak şurayı bile görüyorsunuz değil mi? Şu aşağı taraftaki yazıları. Nasıl olsa diyor adamlar alacak enayi var. Arkadaş sat, sat NFT'leri geç. Aldıkları yani şu NFT ya da içerisinde bahsettikleri olaylar var ya, NFT olarak satacakları bir olaylar var, karakterler var. Bu karakterler de hazır internet üzerinde PNG olarak bulabildiğiniz oyunlar için tasarlanmış karakterlerin resimleri arkadaşlar. Yani bu olayları size nasıl anlatayım? Mesela bir tane oyun yapacaksınız. Hazır bir karakter almak istiyorsunuz internet üzerinden. O karakterin satarken de kullanmış olduğunuz görseli adamlar koyuyorlar. İşte o da bunun gibi örnek vereyim mesela size. Yani adam buradan sağ tıklıyor abi, tamam mı? Resmi farklı kaydet diyor. Şunu böyle masa üstüne getiriyor. Bunu kaydet diyor. Ondan sonra buna da resmi farklı kaydet diyor. Yaptık. Şimdi Ctrl A C yaptık değerli arkadaşlar. Buna da Ctrl V yaptığımızda karakterimizin içini birazcık küçültüyoruz. Karakterimizi bunun ortasına yerleştiriyoruz. Alın. Bu da Miko NFT. Miko karakteri. <laughs> Dolandırıcıları ifşa etme gücüne sahip Miko karakteri. <laughs> Bakın bu kadar basit. Ve bunu sizlere çok kaliteli bir NFT'ymiş gibi satmaya çalışıyorlar. Ha bakın BSC ağının içerisine girmedim bile. Formaliteden iki cüzdan da kilitlenilmiş bunlar. Fakat bu kilitler açıldığı an direkt satış verilebiliyor. Yani yok biz işte bunu bir sene iki sene boyunca kilitledik gibi yalanlara sakın ola sakın inanmayın. Tehlikeli. Bakın size bunu söylüyorum değerli arkadaşlar. Tehlikeli. Arveland reklamını yapan adamlarla aynı kişiler bunun reklamını yapıyor. Bunu da dipnot olarak eklemek istiyorum. Boş boşuna paranız gitmesin. Yazık, günah. Konuyla alakalı sizlere söyleyebileceğim olaylar bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlar kısmına yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.